Şimdi water. Ben bunu bardakla sayarım. O zaman a glass of water dediğimde bir bardak su demiş olurum. 3 bardak su demek isteseniz ne dersiniz? Three glasses, değil mi? Of water. S takısını nereye ekledik? Bardağa ekledik. Çünkü artan şey bardaklar. Sugar, şeker. A cup of sugar. İşte ölçü kabı gibi düşünün bunu. Mesela two cups of sugar. İki ölçü kabı şeker. Flour, un demek. A cup of flour, bir ölçü kabı un. Kek yapacaksınız. 4 ölçü kabı un lazım. Ne diyeceksiniz? Four cups of flour diyeceksiniz. Butter, tereyağı. A tablespoon of butter dediğinizde bir yemek kaşığı tereyağı. Yapacağınız yemekte 5 yemek kaşığı tereyağına ihtiyacınız var. O zaman ne diyoruz? 5 tablespoons of butter. 5 yemek kaşığı, bakın tablespoon'a yine s'i ekliyoruz. 5 yemek kaşığı tereyağı. Salt, tuz. A teaspoon of salt. Bir çay kaşığı tuz demek. 2 teaspoons of salt dediğinizde 2 çay kaşığı tuz demiş oluyorsunuz. Oil, yağ. A bottle of, bir şişe. A bottle of oil, bir şişe yağ. 3 bottles of oil. 3 şişe yağ demiş oldum. Rice, pirinç. A bowl of, bir kase. A bowl of rice derseniz bir kase pirinç. Pirinci kaseyle sayabilirsiniz. Bardakla sayabilirsiniz mesela. A glass of rice. Ben mesela pilav yaparken bardakla sayıyorum. Yani sadece mesela burada verdiklerimi kullanmak zorunda değilsiniz. Diyelim ki 4 yemek kaşığı yağ ihtiyacınız var. O zaman ne dersiniz? 4 tablespoons of oil. 4 yemek kaşığı yağ. Yani illa ben burada bottle verdim diye sadece bottle'la kullanılmıyor. Mesela tablespoon'la kullanılır, cup'la kullanılır, glass'la kullanılır, bottle hepsiyle kullanılır. Rice de aynı şekilde. A bowl of rice, bir kase pirinç. Mesela 6 bowls of rice. 6 kase pirinç demiş olduk. How many ve how much, bunlara bakacağız. Bir şeyin miktarını sormak için how many veya how much kullanırız. Hangisini seçeceğimiz ismin sayılabilir ya da sayılamayan olmasına bağlıdır. Sayılabilen isimlerle how many kullanıyoruz. Tamam mı? Kaç tane anlamına geliyor. How many'den sonra countable noun yani sayılabilen ismimiz geliyor ama mutlaka çoğul olacak. Mesela how many apples do you need? How many apple do you need değil. How many apples do you need? Kaç tane elmaya ihtiyacın var demek ama biz bunu Türkçe elmaya derken İngilizce'de apples demek zorundayız. Çoğul olmak zorunda eğer sayılabilirse. I need three apples. 3 elmaya ihtiyacım var.
How many eggs are there? Kaç tane yumurta var? Kaç tane yumurta vardır? There are two eggs. İki tane yumurta var. How many sandwiches have you got? Kaç tane sandviçe sahipsin? I have got four sandwiches. Dört tane sandviçe sahip. Sayılamayan isimlerle how much kullanıyoruz. Uncountable'larla. Tekil olacak bu sefer. How much sonrasında uncountable noun, yani sayılamaz isminiz gelecek. Ne kadar anlamına geliyor. How much water? Bakın, tekil olmak zorunda. How much water is there? Is kullandık. Tekil çünkü. Anlaştık mı? Sayılabilenler çoğul olabiliyor. How many diye sorarken çoğul kullanmak zorundasınız. Ama sayılamayanlar her zaman tekil kabul ediliyor. How much water is there? Ne kadar su var? There is some water. Biraz su var. There is a glass of water. Bir bardak su var. How much flour do you need? Ne kadar una ihtiyacın var? Bakın, how much flour tekil. Tekil kullandık. Flowers değil asla. I need some flour. Biraz una ihtiyacım var. Yine bakın, biraz derken flour yine tekil. Tekil. Her zaman tekil. I need two cups of flour. İki ölçü kabı, iki fincan una ihtiyacım var. Çoğul yapacağınız zaman çoğul eki cup'a geliyor. Flour'a gelmiyor hiçbir zaman. How much sugar is there in the bowl? Kasede ne kadar şeker var? There is some sugar in the bowl. Kasede biraz şeker var. Sonuç olarak bir tabloyla da şöyle göstereyim dedim. How many sayılabilenlerle kullanılırken how much sayılamayanlarla kullanılıyor. Bu taraf çoğul kullanılırken, soruyu sorarken bu tarafı tekil yapmak zorundayız. How many eggs do you need? Kaç tane yumurtaya ihtiyacın var? How many sandwiches are there? Kaç tane sandviç var? Tamam mı? Çoğul olacak. Ama how much'la sorarken tekil yapmak zorundasınız. How much milk do you need? Ne kadar süte ihtiyacın var? How much flour is there? Ne kadar un var? Boşlukları how much ve how many ile dolduracağız. Haydi bakalım şimdi. Apples are there in the basket? Sepette kaç tane elma var diye soracağız. Bakın, elma zaten sayılabilir. S takısı almış, kaç tane diyebilmemiz için how many kullanmamız gerekiyor. How many apples are there in the basket? Okay? Sepette kaç tane elma var? Milk sayılabiliyor muydu, sayılamıyor muydu? Sayılamıyordu. O yüzden ne diyeceğiz? How much milk is there in the glass? Bardakta ne kadar süt var? Eggs sayılabiliyor, çoğul olmuş. O zaman how many diyeceğiz. How many eggs do we need? Kaç tane yumurtaya ihtiyacımız var dedik. Flour sayılabiliyor muydu, sayılamıyor muydu? Sayılamıyordu. O zaman ne diyeceğiz? How much Flour do you need for pancakes? Pankekler için ne kadar una ihtiyacın var? Sandwiches ne olacak? How many? How many sandwiches are there on the plate? Tabakta kaç tane sandviç var demiş olduk. Şimdi recipe ve cooking verbs. Bunlara bakıyoruz. Tarif ve yiyecek pişirirken kullandığımız bazı fiiller. Wash, yıkamak demek. Mix, karıştırmak. Add, eklemek. Stir, karıştırmak. Heat, ısıtmak. Boil, kaynatmak. Pour, dökmek. Cook, pişirmek. Cut, kesmek. Serve, servis etmek. Roll, yuvarlamak, sarmak anlamına geliyor. Şimdi beraber pankek yapacağız. How to make pancakes. Ingredients, malzemeler demek. Malzemelerimiz neler? Şimdi ne var burada? Two glasses, değil mi? İki bardak süt. Two glasses of milk. İki bardak süt. Kaç tane? İki tane yumurta var. Two eggs. 1, 2, 3, 4. 4 ölçü kabı un. Nasıl diyorduk? Four cups of flour. Okay? 1, 2, 3 yemek kaşığı şeker. 3 tablespoons of sugar. 3 yemek kaşığı şeker. 50 gram neye ihtiyacımız varmış? Butter. Tereyağına ihtiyacımız varmış. 50 grams of butter dedik. Some honey, biraz bal ve some oil, biraz da yağ. Bunlar malzemelerim. Şimdi beraber pankek yapacağız. Boşluklara burada gördüğünüz fiilleri dolduracağız. Bir yandan da paragrafımızı okuyacağız. Hi, I'm Olivia. Merhaba, ben Olivia. My favorite dish is pancake. Benim en sevdiğim yemek pankek. I need flour, eggs, milk, sugar, butter, oil and honey to make it. Nelere ihtiyacı var onu söylüyor. Un, yumurtalar, süt, şeker, tereyağı, yağ ve bala ihtiyaç duyuyorum onu yapmak için, pankek yapmak için. First, ilk olarak demek. İlk olarak I wash my hands, ellerimi yıkarım. And my cooking area.
Pişirme alanımı.
Temizlerim demeniz lazım. Ne olacak? Clean my cooking area. Tamam. Second, ikinci olarak I the flour and sugar into a big bowl. İkinci olarak unu ve şekeri büyük bir kaseye koyarım diyeceksiniz. I put the flour and sugar into a big bowl and mix them well. Ve onları iyice karıştırırım. Put gitti.
Then sonra demek. I add the milk, eggs and melted butter. Sonra süt, yumurtalar ve erimiş tereyağını eklerim dedik. I the mixture until it's smooth.
Smooth pürüzsüz demek. Pürüzsüz olana kadar.
Karışımı karıştırırım diyeceksiniz. Nasıl dersiniz? I stir the mixture until it is smooth dedik. Next, sonra stir gitti. I a pan. Bir tavayı ısıtırım diyeceksiniz. I heat a pan. Bir tavayı ısıtırım. And add a little oil. Birazcık yağ eklerim. After that, ondan sonra I pour a small amount of the mixture into the pan. Ondan sonra karışımın küçük bir kısmını, küçük bir miktarını tavaya dökerim diyor. When it starts to bubble, bubble böyle baloncuk çıkarması, böyle alttan pişince üstten böyle baloncuklar çıkartıyor pankek yaparken. O baloncuklar çıkarmaya başladığında I the pancake over. Turn olacak. I turn the pancake over. Pankeki çeviririm. Turn gitti. And cook the other side. Ve diğer tarafı pişiririm. Bu da gitti. Finally, son olarak I serve my pancakes with some honey or butter on top. Son olarak pankeklerimi üzerinde biraz bal veya tereyağıyla servis ederim dedik. 5. sınıf 6. temanın sonuna geldik. 7. temada görüşmek üzere.